Şimdi tabii ki süreç içerisinde özellikle spiritüellikte bazı insanlar ezberledikleri kanunları, kuramları tamamen derinlemesine incelemeden hayatlarına koymaya çalışıyorlar. Ve bazen bu kuramlar birbiriyle çelişiyor gibi anlayabiliyorlar. Mesela size bunlardan bir tanesinin örneğini vereyim. Bir tanesi insanları olduğun gibi kabul et der. Şimdi insanları olduğun gibi kabul et demek gelişime kapalı olsunlar, onlara yardım etme demek değil. Veya şöyle düşünün, bir otobüstesiniz e, ve biri sizi taciz ediyor. Biz bu insanı olduğumuz gibi mi kabul edeceğiz? Yani ezbere düşündüğünüz zaman tamamen hayat içerisine yedirmediğiniz, farkındalıktan yoksun, daha ezber üzerinden düşündüğünüz zaman bu sistemler çökmeye başlar. İnsanlar olduğu gibi kabul et dediğimizde ister istemez böyle bir sıkıntı oluşmaya başlıyor. Tabii ki insanlar olduğu gibi kabul edebiliriz ama şunu yaparak, onların nerede olması gerektiğini, bize ne kadar yakın olması gerektiğini de belirterek. Yani insanlar istedikleri gibi olabilir ama benim partnerim olmak istiyorsa, benim dostum olmak istiyorsa, benimle belirli bir noktada bir işbirliği yapmak istiyorsa benim için bu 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 konular önemli. Senin için de uygunsa ikimiz de esneyelim, ortada buluşalım denebilir. Ama diğer türlü onu olduğu gibi kabul etmek, olduğu şekilden dolayı onu yargılamamak ama belki de hayatından uzaklaştırmak veya bir mesafeye koymakta hiçbir sorun yok. Ezbere gittiğimiz zaman sanki onları olduğu gibi kabul edip hala dibimizde tutmamız gerekiyor gibi düşünebiliriz. Bir insan şiddet eğilimli olabilir. Sen onu hala erkek arkadaşın olarak kabul etmek durumunda değilsin veya partnerin olarak kabul etmek durumunda değilsin. O yüzden ezbere spiritüellik yerine bir parça demlenmiş, idraka dönüşmüş spiritüellik çok daha değerli olacaktır. Hayatımızda tabii ki ve tabii ki insanların nasıl davranacaklarını biz karar veremeyiz. Bu özgür irade kanunudur. Sen yolda gidiyorsun, direksiyon senin elinde, yandakinin direksiyonuna elini uzatıp onun nereye gideceğine karar veremeyebilirsin. Senin için çok yanlış bir karar olabilir. Seni, toplumu, çocukları, hayvanları riske atmadığı sürece o onun kendi yolculuğudur. Ancak ve ancak sorar, danışırsa bence direksiyonu böyle tutabilir ve bu rotada gidebilirsin diyebilirsin. Ama onun dışında o oraya gitmek istediği zaman illa ben de burada onun yanında olacağım, onu kabul etmem lazım, kabul etmem lazım diyerek sahte pozitifçilik oynamak demek değildir. Ben mesela olabildiğince hayatımda benim öz değerlerimle örtüşen ve benim adıma o insanın içinde barındırması gereken manevi değerleri olmayan insanlarla yakınlık kurmayabilirim. Bu onları karanlık gördüm itiyorum demek değil. Bu onlardan kaçıyorum demek değil. Sadece ve sadece bana göre eğer siz bir hediyeyseniz, eğer zamanınız hediyeyse, Eğer insanlar da siz de bunun böyle olduğunu biliyorsanız ne olur iyilikleri alkışlayalım, kötülükleri yargılamayalım, kötülükleri cezalandırmayalım ama belirli davranışlarla pozitif ayrımcılık yapabiliriz. Yani ben çok basit bir örnek vereceğim. Bir gün bir tatil yöresine gittik. İki tane hanımefendi de kitapları okumuşlar. Beni gördüklerine çok memnun oldular. İşte Metincim kızarmış biber getirelim, kahvaltıda şunu getirelim, ay ne güzel şeyler yapıyorsun diye çok tatlı tatlı konuşuyorlar. Üçüncü bir hanımefendi var. Onların ortakları, hatta mal sahipleri diyeyim. Yani maddi olarak çok daha güçlüler. Kadın geldi. Önce bizim masamıza oturdu. Buraya ne ünlüler geliyor, yani bizim için önemli değil gibi böyle birazcık komplekslerini belirtti. Sonra benim önümde ve arkadaşımın önünde o iki hanımefendiye biraz saygısızca davrandı. Bunlar da böyle filan gibi yaptı. Ve ben sonrasında o iki kadına sarılarak oradan çıkarken üçüncü hanımefendinin sadece tamamen ruhsuz bir şekilde elini sıktım. Çok teşekkür ettim. Ama diğer kadınların adreslerini aldım, telefonlarını aldım, onlara imzalı kitap gönderdim, birlikte selfie çektirdim. Yemekleri, emekleri, bana davranışları, güler yüzleri için onlara teşekkür ettim. Aslında diğer kadını itmiyorum, kötülemiyorum. Sadece biz kötü bir şey olduğunda eleştirmek için ağzımızı çok yüksek sesle açıyoruz ya. Bence davranışlarımızla iyiyi ödüllendirmeye, kötüyü biraz daha bu ödülden mahrum bırakmaya başlarsak daha değerli olacak. Yani aslında insanları olduğu gibi kabul edebilirsiniz. Ama onların nerede olmasını istediğiniz tamamen sizin özdeğerlerinizle alakalı. Bu konuda daha farkındalıklı yaşarsanız iyilik kazanacak.